Bugün nasipse zeytin aralarımıza geldik. Gene nasipse şimdi ekip arkadaşlarla beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ekip arkadaşlar başlayacak. Biz de arkadaşlar biliyorsunuz zeytin araları her dalın kendine göre özel bir arası var dediniz. Size söylemiştim. Zeytin taneleri eğer büyütmek istiyorsanız biraz fazla keseceksiniz. Yok, yağlık üzerine çalışıyorsanız o şekilde keseceksiniz. Şimdi kurumuş ağaçlarımız var mesela burada. Yani şu şekilde göstereyim size kurumuş ağaçlar. Bunlar hastalıklı ağaçlar arkadaşlar. Onları ellemiyoruz, geçiyoruz zaten. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim bugün size. Şimdi büyük ağaçlarımız var ama bunların aralarına birer tane de küçük ağaç koymuşlar böyle. Küçük ağaçlar koymuşlar. Yani bu küçük ağaç yarın büyüdü mü ötekinin dalından birleşecek arkadaşlar. Yani bunları ekmeseler iyiymiş ama ekmiş artık arkadaş. Zaten arkadaş da onu ekilme almış. Ekili olarak almış. Onun için bunlar ekilmese daha iyi olur. Çünkü seyrek zeytin taneleri daha güzel gelişir arkadaşlar. Şu dallar yukarı yukarı gitmektedir. Bunları buradan alalım arkadaşlar. Evet, bunu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Bak, bunlar yukarı giderse arkadaşlar arayı niçin yapıyoruz? Bir, ağaç gençleşsin. İkincisi taneler daha çok büyüsün, yani iri olsun. Sofralığa daha çok dayansın diye yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunu ne yaptık arkadaşlar? Şunu da aradan çıkardık mı? Evet. Bu iş tamamdır arkadaşlar. Ekip arkadaşlar burada. Ekip burada çalışıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bak bunlar yapılmış olarak ağaçlar. Bunlar da yapılan ağaçlar arkadaşlar. Biliyorsunuz şu küçük ağaç yaptık arasını ama yalnız ekilmesi daha iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar yukarıdan aralarını temizliyorlar. Arkadaşlar her zaman söyleyeyim size, zeytinin arası kendine göre aradır. Herkes dal kesmek, seyretmek, taneleri büyütmektir arkadaşlar.
Onun için her ağaç kendine has bir arası olur. Ama sen taneye çalışacaksan biraz daha zeytinleri fazla kesersin. Tanelerini büyütürsünüz arkadaşlar. Ama yok, ben susuz zeytinim dersen çok da böyle yani araya çok da şey yapmayın. Çünkü neden? Yağlık olacağı için zaten onlar fazla da gelişemez arkadaşlar. Sulu zeytinler daha çok gelişir. Evet, şimdi bu zeytini bu şekilde araladık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha da karşıdan geçeyim size.
Yerdeki dallar da göster.
Evet. Evet, görüyorsunuz altlarda dallarımız. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.